Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce konuşmuştuk sizlerle, bir hobi bahçesi yapmak planımızdı. Etrafını çevirdiğimizden bahsetmiştik. Şimdi hobi bahçemizin suyunu çıkarttık. Oraya elektrik paneli gelince suyumuzu alacağız. Ve konteynerimizin altına böyle bir altlık yaptık. Böyle yapılması gerekiyormuş. Biz de yeni öğreniyoruz arkadaşlar. Parke taşıyla konteynerimizin altını tamamladık. Böyle parke taşlarını dizdikten sonra kenarlarını betonlarla kapattık ve şimdi son aşaması olarak parke taşlarının içlerinin tamamen dolması için üzerine kum yapıyoruz. Bu kumlarla taşların arasında boşluklar varsa da kapanmış oluyor. İşte planımızda buraya verandalı bir 60 metre kadar konteyner koymak var. O da birkaç güne yapılacak. Yine sizlerle iç dış bir gezeriz nasıl olduğunu. Sonrasında işte şu tarafa ağaçlandırma yapacağız. Henüz daha işte işimiz çok. Şu an yeni başladık. En zor aşaması sanırım bu alt kısmıydı. Bunu kendimiz halletmeye çalıştık. Şimdi kapılarını yaptırmıştık. Kenarlarını bu şekilde kapatmıştık. Yan komşumuz var. Onların da bu şekilde konteyneri var. Prefabrik mi konteyner mi diye çok takıldık kaldık. Yoksa bir ev mi yapsak diye. Ama komşularımızın da desteğiyle konteynerin yeterli olabileceğini düşündük bir bahçe evi için. Bu şekilde arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Yine aşama aşama sizlerle de paylaşırım eğer aklınızda sizin de böyle bir şey yapmak varsa. Bura merkeze çok yakın. İşte bir hat minibüsüyle gelinip gidilebilecek mesafede. Hani sık sık ziyaret edeceğiz, geleceğiz gibi görünüyor. Özellikle şehrin kalabalığından ve gürültüsünden sıkılanlar için. Biz de tam merkezde olduğumuz için o kalabalık gürültü bizi gerçekten boğuyor. Bu sebeple burada hem çocuklarla hoş vakit geçirmek, hem piknik yapmak, temiz hava, ağaçlandırma yapacağız. Sizler ne önerirsiniz bu ağaçlandırma konusunda? Biz şu şekilde kenarlara işte çam ağacı gibi ağaçlar dikmeyi planlıyoruz. Hatta ilk ağacımız da şu şekilde şeftali ağacı. Bir yakınımızın hediyesi, ilk ağacınız benden olacak dedi. Ve şu şekilde bir ağaç hediye etti. Hemen onu da sizlerle paylaşayım. Bunu da bugün buraya dikeceğiz. Şu şekilde bir şeftali ağacı. Uçak da geçiyor. Gökyüzü bugün çok güzel. Kışa inat, sıcak, güneşli bir hava var. Bu şekilde arkadaşlar.
Sizlerin de fikri varsa alabiliriz. Önerileri açız, daha önce yapmış olan varsa. Hemen yanımızdaki yeri ben sizlere göstereyim. Onlar bu şekilde bir bağ bahçe yapmışlar ama biz böyle bir şey çok planlamıyoruz. Biz sadece ağaç, çilek, işte meyve ağaçları, çam ağaçları planlıyoruz. Onlar bu şekilde bahçeyi bozmuşlar. Sulama sistemi yapmışlar. Yine hemen yanında da bir konteyner ev daha var. Bakalım bizimki nasıl olacak. Gelince yine sizlerle konuşuruz. Bir paylaşım yaparız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.